Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, neler yapıyorsunuz? Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlere yaptığım alışverişte neler aldım onu göstereceğim. Aslında ilk başta bir alışveriş yaptım. Sonra yine eklediğim bazı kitaplar oldu. Arkasından peşi sıra hemen bir tane daha yaptım. Sonra ikisini bekledim ve birlikte açmak istedim. Şu an dün yine bir tane alışveriş yaptım. Büyük ihtimal bir tane daha <laughs> yapacağım. Çünkü almak istediğim bazı kitaplar var. Gruplarla okumayı düşündüğümüz kitaplar var. Onun için haftaya bir yeni alışveriş videosu daha gelebilir. Şimdi bugünkü alışverişimi Oku Oku yeni adıyla Kitap Sepeti adlı siteden yaptım. Yani birkaç aydır kullanıyorum. Çok memnunum. Yine paketleme de çok güzel geldi. İnşallah içinde de bir zarar yoktur. Şöyle ilk şöyle kocaman bir tane kutu geldi. Sonra da ekstra yaptığım şöyle içinde bir 3-4 tane olması lazım. Bir ekstra bir alışverişim oldu. İlk sizlere şu büyük kutuyu açacağım. Evet. Şöyle şu şekilde. Evet. İlk gelen kitabımız Sebastian Fitzek'in Ruhkırıcı adlı kitabı. Bunu bir arkadaşım almıştı. Beraber okumak için aldım. Instagram'dan yine. Sonra bir diğer kitap, bu da yine Instagram önerilerinde söylenmişti. Mithat Cemal Kuntay'ın 3 İstanbul adlı kitabı. Bayağı sağlam. Bu kalınlıkta beklemiyordum. Merak ettim. İlk defa bu yazardan okuyacağım. Dediğim gibi bu sefer değişik değişik çok yazar seçtim. Ayfer Tunç'un Suzan Defter adlı kitabını aldım. Bu da yine sağlam. İçinde ayraçta bırakmışlar, düştü. Bir diğer kitabım Bitik Adam. Modern klasiklerden Thomas Bernhard'ın, şu şekilde inceymiş bu kitabımız. Işıktan kaynaklı inşallah görebiliyorsunuzdur. Bunun kendi ayracı da var şu şekilde. Yapı Kredi'nin galiba, evet, onların genelde kendi ayraçları oluyor. Evet, bu kitabımız da böyle. Bir diğer kitabım Nermin Yıldırım'ın Dokunmadan adlı kitabı. Bunların hepsini çok merak ediyorum. Yine ödül almış kitaplardan biri. Dünya Kitap 2017 yılı Telif Kitabı ödülü almış. 10. baskısı. Yani dediğim gibi çok değişik değişik yazarlar bu sefer keşfedeceğim. Yani benim için ilk defa, belki sizler duymuşsunuzdur. Bunu da yine bir Instagram'da grup olarak okuyacağız. Palyaço adlı kitabımız. Bunu bu ay içinde okuyacağım. Hatta bu hafta içi başlarım büyük ihtimal. Sonra kitap hakkında konuşuyoruz. Görüntü olarak görüşme yapıyoruz. Kapağı ne kadar güzelmiş. Bakar mısınız şöyle Şu şekilde yapmışlar. Güzelmiş. Can Yayınları'nın. Hepsini de şu şekilde şunun ayraçlardan bırakmışlar. Kendi ayraçları yoksa. Bu arada Nobel Edebiyat Ödülü almış 1972'de galiba bu kitabımız. Bir diğer kitabım Sahildeki Kafka, Haruki Murakami'nin kitabı. Diğer kitabından sonra 1Q84 kitabından sonra diğer kitaplarını da artık yavaş yavaş almaya başladım. Bu bayağı bir kalın. Ama diğer kitabı gibi dili akıcıysa bunun da sürekli olacağını düşünüyorum. Bir diğer kitabım İyi Kız Mary Kubika'nın kitabı. Bu üç kitap bir alışveriş miktarından sonra bedavaya geliyordu. Onlardan biri bu kitaptı. Hep gördüğüm kitaplardan biriydi. Belki bu kitabı sizlere hediye edebilirim. Bilmiyorum, şu an çekiliş için hangi kitapları yapacağıma karar vermedim daha. Bir de bu kitabı aldım. Bunun bir Kirke kitabı da bende şu an. Onu okuduktan sonra bunu da okumayı düşünüyorum. Hani peş peşe olsun diye. Bir diğer kitabım Kemal Tahir'in Esir Şehrin Mahpusu. Bunu Esir Şehrin İnsanlarını geçen ay okumuştuk. Çok çok beğenmiştik ve devamını da getirmeyi düşünüyoruz. Bizlerle okumak isterseniz muhakkak bana ulaşın. Bir arkadaşımla beraber çok güzel okuyoruz ve ben ilkini çok çok beğendim. Muhakkak herkes okumalı o kitabı. Bir diğer kitabım bu yine hediyeler arasındaydı. Bu yörünge kitabı. Bu çok güzel. Ben bunu okudum. Yani bu tarz için bence yani Tess Christie'nin zaten bütün kitaplarını okudum. Ama şu an bütün kitaplar elimde değil ama bu kitabı da çok çok güzeldi. Markus Suzak'ın Kilden Köprü, bu kitabı da bende var. Daha bunu okumadım diye hatırlıyorum. Diğer iki kitabını okudum. Bunu da yine hediye gelen kitaplardan biri. Bir diğer kitabım Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Huzur adlı kitabı. Yavaş yavaş kitaplarını okumayı düşünüyorum. Arada bunu da alıp okumak istedim. Yani muhakkak ilk sıralarıma bırakacağım kitaplardan biri. Hani beraber okumak isterseniz yazabilirsiniz. Ben sizlere göre vaktimi de ayarlayabilirim. Çünkü beraber okumak ve onun üzerine konuşmak gibisi yok. Bir diğer kitabım Yeşilin Kızı En kitabımız. Bunun ilkini okudum. Bu da ikincisi Avonlea diye. Bakalım kitabımız öyle bitmiş. Acaba devamı nasıl gelecek? Dizisi de yani bitmişti orada. Devamı gelmeyecekten de. Hani enimizin devamı olarak neler yaşıyor onu bir görelim.
Bir diğer kitabım Ölmeye Yatmak, Adalet Ağaoğlu. Bunun bir kitabını okudum. Hani o okuduğum dönem belki de tam yani vakti değildi galiba o kitabın. Bir de bu kitabını denemek istedim. Genelde çok çok beğeniliyormuş. Ben de bir denemek istedim. Bakalım inşallah bana hitap edebilir. İlk kitabı biraz okuduğum diğer kitap ağır gelmişti. Sebastian Fitzek'in yeni bir kitabını daha aldım. 8. Gece yine arkadaşımla beraber okumak için. Ve Hasan Ali Toptaş'ın Gölgesizler adlı kitabı. Bir 2-3 tane kitabını okudum ve hiçbir kitabının bende olmadığını fark ettim. Ve bunu alışveriş yaparken gözüme takıldı ve mutlaka almalıyım. Çünkü diğer kitapların hiçbiri bende yok. Yavaş yavaş kitaplarını toplamalıyım diye düşündüm. Hepsi sapasağlam, hiçbir sıkıntısı yok. Genelde bu kaç liraya aldım bu kitapları? Şu an hatırlamıyorum. Çünkü o kadar <laughs> alışveriş yaptım ki hatırlamıyorum. Belki açıklamalar kısmına eklerim ne kadar olduğunu. Şuralarda fatura olsaydı söylerdim. Evet, gelelim şimdi diğer küçük paketimize. Şu şekilde yine paketlenmiş. Bu da yine Instagram'da kitaplar hakkında sohbet ettiğimiz bir arkadaşım. Şöyle küçük küçük şeyler göndermişler. Küçük ön okumalar. Şu kitabı merak ediyorum. İçinizde alıp okuyan varsa yorumlardan bahsederse sevinirim. Şu kitapları bilmiyorum, hiç merak da etmiyorum. <laughs> Neyse, şimdi onunla beraber okumak için ben onun söylediği birkaç kitabı aldım. Walden adlı kitap. Enteresan kitaplar okuduğu için hani merak ettim, hadi beraber okuyalım diye. Onun tavsiye ettiği ve elinde bulunduğu kitapların birkaç tanesini aldım. Şu şekilde bir bu var. Ve bir de Madenci kitabını aldım Jaguar kitaptan. Jaguar kitabında aslında farklı farklı güzel kitapları var. Kağıt Ev kitabını okudum mesela, çok güzeldi. Yaşamak adlı kitabı okudum. O da çok güzeldi. Yani muhakkak ikisini tavsiye ederim zaten bu ay okuduğum kitaplardan. Yine sizlere önerilerde bulunacağım onları. Modern klasiklerden de ise Karanlığın Yüreği adlı kitabı aldım. İleriki vakitlerde bir sadece modern klasik ve Hasan Ali Yücel Klasikler adlı bir alışveriş yapacağım. Onun için de önümüzdeki ay bir bütçe ayıracağım.
Evet. Alışverişim bu kadar, konuşurken hepsi <laughs> gitti. Şimdi yüksek ihtimal 20 kitap olması lazım. Yine hafta yine bir 10 tane kitap daha gelir. Benim aldığım kitaplar bunlar. En son siz kendinize neler aldınız? En son aldığınız kitap hangisiydi? Ve yeni almayı düşündüğünüz kitaplar var mı? Merak ettiğiniz kitaplar var mı? Bu aldığım kitapların içinde okumayı düşündüğünüz, elinizde bulunan varsa okuma listesi birkaç aydır oluşturmuyorum. Beraber, yani sizler için beraber okumak için listemin içine alabilirim. Bu aralar böyle kara düzen bakıyorum okuma listeme. Daha doğrusu okumadığım kitaplara ve içlerinden bir tanesini seçip alıp okuyorum. Evet arkadaşlar, benim yeni kitaplarım bunlar. Dediğim gibi bayağı bir değişik değişik kitaplar aldım. Masayı sallıyor olabilirim. Onun için video oynayabilir yerinden. Şöyle kucağıma alayım ve size göstereceğim kitapları. Şöyle yine her zamanki bir paketle şey göndermişler, ayraç. Bir süre oldu. 2 aylık bir kitap deposu yaptım sayılabilir. Şu aralar okuma hevesim bayağı bir düzeldi ve deli gibi kitap okuyorum. Evet, şöyle kaldıracağım. Evet, tamamdır, düşürmeden kaldırdım. Benim yeni kitaplarım bunlar. İleriki günlerde yeni videolarla görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.